Bir gün Barış Terkoğlu, CHP'li belediyelerde yolsuzluk olmaz, İYİ Partili belediyelerde yolsuzluk olmaz, işte tipli belediyelerde yolsuzluk olmaz, işte muhalif belediyelerde yolsuzluk olmaz derse beni gazeteci olarak izlemeyin. Çöpe atın beni yani, zihni, mecazi anlamda söylüyorum. Bence tam tersini yapan gazetecileri de izlemeyin. Yani AKP'li belediyelerde yolsuzluk. Yani Türkiye'de yolsuzluk her yerde, her kurumda ve her şart altında ve dünyada da böyle bu arada olabilecek bir şey ama Türkiye'de daha bu arada kolay.
Çok daha kolay.
Çünkü siyaset belirli oranda yolsuzluğu imkan sağlayan bir yerde Türkiye'de. Ve denetleme mekanizmaları sıfır olduğu için bu işler çok daha kolay. Derse bu. Ben ama bunu söyledikten sonra şunu söyleyeyim. Ben bu davanın siyasi bir dava olduğuna eminim. Diyeceksin ki ikisi çelişki değil mi? Hayır, çelişki değil. <laughs> Şu açıdan. Bakın ben ne yapıyorum? Bir, öncelikle çok basit olarak şunu söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu hakkında ne var? Bir diploma soruşturması oldu değil mi? Şimdi bakın gerçekten de hepimiz kim neyi hak ediyorsa onu alması taraftarıyız. Ama şunu bakıyorum. Savcılık ya İstanbul Üniversitesi'nde haksızca mezun olanlar olmuş olabilir mi? Böyle bunu güdüyle mi gittiler? Yoksa ya bu Ekrem İmamoğlu aday olacak, bunun adaylığını nasıl engelleriz? Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için üniversite diploması gerekiyor. Üniversite diplomasında bir sorun var mı? Dur şunu araştıralım, bir şey çıkabilir, bir gıllı gışlı derler ya eski dilde. Bir şey bulur muyuz? Heh, buradan iptali çakarız. Böyle mi yaptılar? Ben şu anda bizi izleyen <laughs> vatandaşlara soruyorum. Birincisi soruşturmadır. Değil Ekrem İmamoğlu, Barış Terkoğlu da olsa şeriatın kestiği parmak, eski usulde söyleyeyim, hukuk demek ya şeriat dersiniz. İkincisi ise bu bir siyasi dava dersiniz.